Karşınızda 2 yıldır idman yapmayan iki kişiyi görüyorsunuz. Ve 2 yıldır freestyle idman yapmayan iki kişi nasıl olur?
Sıfırdan bir fazla olur. Yeni başlamış birisi gibidir. Tek bir farkla bilgi ve kas hafızası.
Evet.
Bu video serimizde size bahsedeceğimiz şeyler kendi antrenman notlarımızı, antrenmanda çektiğimiz videolardan bahsedeceğiz. Bu videoların içeriğinde biraz bizim gelişimimiz, biraz da küçük küçük notlar olacak. Akrobasi Futbol'a hoş geldiniz.
Tren gelir hoş gelir. Ley ley lüm lüm ley. Tren gelir hoş gelir. Ley ley lüm lüm ley. Odaları boş gelir. Lüm lüm güzel gel bize. Odaları boş gelir. Lüm lüm güzel gel bize.
Ne yapıyoruz şimdi?
Kanka antrenmana başlayacağız ya. Ayaklarımı ısındırıyorum.
Güzel.
Ayaklarım bayağı soğuk. Ayaklarım ısınsın ya.
Evet. İyi hadi bakalım. Biz bir ısınalım.
Aynen.
Sonradan başlayalım. Isındık mı?
Bayağı bir ısındım ama eski halimde değilim. Bayağı yoruldum.
Eski
Nefes nefese kalıyorum.
halinde olmam mümkün değil zaten.
Kondisyon olmadığından bayağı bir yordu. Ama umarım güzel şeyler çıkacak.
Şimdi kanka. Aa, bu ne güneş, şöyle gel. Şimdi ilk amacımız bu ilk video.
Evet.
Herhangi bir şey göstermeyeceğiz. Uzun süredir olan idman açlığımızı gidereceğiz biraz.
Aynen. İyi seyirler. Ne diyelim.
Rezilliğe hazır olun.
<laughs>
<laughs> Sen de mi? Hadi bakayım, hadi hadi. Bir daha dene. Lazım. Lazım. <laughs> Ya benim hareketim lan o. Evet.
Ya. Bana elle çıkartacaksın şu hareketi ya. Hadi yap.
Yapacağım abi. Çıkacak abi. Olacak abi. Zamanında nasıl çıkardı? Dediğim gibi kas hafızası duruyor. Sadece idman lazım.
Oğlum çok yüksekten giriyorsun topa ya. Çok yüksek, çok.
Ya hep böyle yapıyordum da. Ben bu hareketi ilk çıkardığımda 68 kiloydum. Şimdi 82 kiloyum oğlum. Ya.
Böyle de geçirmece videosu.
Hadi be, gitme. Bravo, işte bu.
Oldu be, işte bu be. Çok şükür.
Bravo.
Ulan ne zaman yaptın sen o hareketi de şimdi benim?
Yo, yapıyorum ha, yapıyorum.
Ya bırak.
Ya bir yürüdün tamam.
Ya niye zıplıyorum ya?
Bir de bir tavuk yiyor.
Oğlum eski alışkanlıklar. Kütür kütür yapıyorduk ya. Şimdi olmuyor işte.
Nereye gidiyorsun? Hayvan var ya.
Ne yapacaktın sağ sol. Yapamazsın dediler. Yapamadım. <laughs>
Abi niye o tarafa gidiyor ya?
Çünkü tam ortasıyla vurmuyorum.
Ah be ah.
Çok yüksek çıktı. Ben deneyeyim mi?
Değil mi?
Denemeyeceğim. <laughs> Benimkiyle bir girsene.
Yok abi abi benim ayakkabım bez oğlum bez.
Bir dene. Dene.
Yok abi yapamam ya. Çok yiyor.
Ne diyeyim? Dene bir daha dene.
Yapamam abi bunlarla. Boşuna yorma beni. Ayakkabının üstüne baksana senin. Yok.
Ayakkabının üstüyle alakası yok oğlum onun. Benimki de bez. Bu da bez.
Seninki sert ama. Benimkini görmüyor musun üstüne? Bak. Elle istersen elle. Gördün mü?
Abi ayakkabıyla bu. Ayakkabıyla ilgili videomuzu yapınca izleyebilirsiniz. Özkan'ın dediği gibi o kadar büyük etkisi yok.
Arkadaşlar, herkesin kendine göre bir ekipmanı var.
Hatta hiç alakası yok.
Mesela Mehmet'in topu şu an atom bombası gibi sert. Benim topun havası şu. Yani kısaca demek istediğim şu.
Kısaca demek istediği onun <laughs> yastıkla oynuyor bildiğin.
Yani derler yani renklerle neydi lan o?
Yani zevkler.
Ya zevkler renkler tartışılmaz. Aynı bu da öyle.
Tartışırım.
Nasıl başladıysa öyle gidiyor. Benim ayakkabım uygun olmadığından dolayı mecbur böyle oynuyorum.
Ha sen bunu. Ya bırak Allah'ını seversen. Bu haftalık bize <laughs> ayrılan sürenin sonuna geldik mi?
Arkadaşlar dediğimiz gibi 2 seneden beri doğru düzgün topu ayağımız değmiyordu. Halı saha maçları hariç. Freestyle antrenman olarak 2 sene sonra ilk defa bir antrenman yapmaya çalıştık. Yani takdir edersiniz ki <laughs> ne biz ne de sizler çok beğendiniz.
Hakikaten çalıştık. <laughs> Hakikaten.
Ama emin olun daha güzel videolarla, daha güzel paylaşımlarla sizinle tekrardan birlikte olacağız.
Görüşmek üzere.